İlçemizin, Arnavutköy Belediye'mizin bir tesisindeyiz. Bu içerisinde bulunduğumuz e, kurban kesim alanımız, tesisimiz, padoklarımızla, kesimhanelerimizle birlikte gayet modern, steril, temiz bir ortam içerisinde bu kurban sürecinde buradaki hemşehrilerimize hizmet verecek bir alan. Tabii yaklaşık bir aydır sürdürdüğümüz ilçe müftülüğümüz başta, ilçe Tarım Müdürlüğümüz ve Kaymakamlığımız nezdinde bir eğitim programımız vardı. Bu eğitim programımızda da yaklaşık yirmi beş tane kursiyerimizin kurban kesim anlamında sertifika eğitimleri ve hem teorikte hem pratikte almış oldukları eğitimin sonucunda bugün de sertifika törenlerini gerçekleştireceğiz. Tabii ben öncelikle burada emeği olan, e, başta kaymakamlığımız olmak üzere bütün eğitmenlerimize, müftülüğümüze çok çok teşekkür ediyorum. Arnavutköy Belediyesi olarak Halk Eğitim Müdürlüğümüzün öncülüğünde bizler de Veterinerlik Müdürlüğümüzle birlikte katkı sağladık. Burada tabii ki eğitimin amacı, bu sertifika programının amacı başta İslami usullere göre kesimin öğretilmesi. Sonrasında malumunuz her kurban sezonunda ne yazık ki irili ufaklı bazı kazalar yaşanıyor. Kazaların önüne geçebilmek.
Bugün İstanbul'un örnek kesimhanelerinden birindeyiz. Arnavutköy Belediye'mizin sağlamış olduğu ciddi bir imkan var burada. Kurban Bayramı'nda Arnavutköy'ümüz İstanbul'un büyük bir yükünü alıyor. Bugün burada örnek bir çalışmanın kursiyerlerinle buluştuk. Ben belediye başkanımıza, kıymetli mesai arkadaşlarına, kaymakamlığımıza bağlı birimlerin kıymetli çalışanlarına sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımıza ayrıyeten teşekkür ediyorum. Dini vecibelerimize göre, usulüne göre, ilmine göre burada bir kurban nasıl kesilir onu öğrendiler. Katıldıkları için kendileri de şanslı, biz de şanslıyız. Bundan sonraki e, çalışmalarında daha güzel, daha nitelikli işler yapılabileceğini öğrenmiş oldular. Herkese teşekkür ediyoruz. Kazasız, belasız kurban bayramları diliyoruz.